Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi başlayalım. İki kişilik öleceğiz. Komik anlar <laughs> başlasın. Şimdi ben bunu niye aldım diyorsanız, insanı yumruklamak için. Şimdi benim adam boktan biri çıktı. O yüzden gitmiyorum sana. Let's go diyorum ama gitmeyeceğim lan. Yürü git amına. Götüne sapla. Ananı. Git. Hu! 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 Ne oldu lan? Beni yenebileceğini mi sandın? Gel gücümle yen. Senin ağzını bokunu kırarım ha. Bokunu da kır. Bir de götünü de kırarım. Çocuk bak öyle yapıyorsun, bak şimdi ölüyor. Ma. Kaç amına, kaç kaç. Yaş yaş çalıyor. Bir dakika patlama. Aa, zorlandık zorlandım. Gidin lan. Bak bokunuzu çıkınızı çıkartırım, gidin. Eyvallah abi. Tamam bak bu kutu burada kaldığına göre bir yok alınca. Ha buradan bir şey yok. Koş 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 koş. Nasıl olur? Çocuk bak da kaybedeceğimiz belli. Ama savaşarak öleceğiz. Hepsi yumruğumuzun tadına baksın. Gidiyoruz hadi. Koş koş. Anca koşarız. Gel lan hadi hadi. Ananın senin ben spreyini. Lan bir yürü git. Yüz kere dalırsan ölürsün abi. Bana Süper ikini sıkayım. Başla başla hadi. Abi oyun göt ol. Neyse en azından ikinci olduk. İkinci olduğumuz için şanslı sayılmayız. Bekle bu ne? Alaşağı dolambaçlı yol. Dolambaçlı yol ne? İlk şuna bakalım. Özellikle bu sefer Jolt sesiyoruz. Jolt sasıyoruz, tamam mı? Jolt. Jolt nerede? Burada. Bunun adı özellikle Colt değil, Zolt. Zolt. <coughs> Özellikle kaybedeceğim. <coughs> Göt ol. Ney ney bu? Şimdi Ananı git git git. Hay git git git. Yas yas. Ah! Ah!
Bunları topluyorum çünkü ananın gelme gelme ananın. Süp! Ay şuna saldırsak mı böyle domuz gibi geziyor. Lan git git. Yas yas. Vallahi billahi. Oha her yerde bedava var. Ben hiç ölmedim. Çünkü prolar olmazmış derler. Yolla ben burada. <laughs> Ben burada. Hay yanı. Git lan. Hoş. Köpek. Gelin de öldürün bakayım beni hadi. Teşekkürler. Hayır ölemem. İnternet bak gidersen senin var ya. Al al al. Ha şuradan can alayım. Lan bende bir bok yok git. Hayır gidin gidin. Şu gücü bunda kullanabilir miyim? Kullanamazmış. Ananı.
Sorry, noob.
Öldük öldük. Al. Hay. Bir tane daha Colt var beş. Murda adı. Gorza da olur ama. Gel gel. Onlar benimdir. Yürüyün gidin. Piçler. Hoo! Hepsi botta kaldı ama. Sıçtık. Al al al. Hepsini aldım oğlum. Gel. Yes! Oo mis mis mis. Götünüzü sapladım değil mi? O canıma değsin. Oh oh oh. Şimdi yeni bir yer deneyelim. Savaş topu. Savaş topunda özellikle Frank kullanılır. Çünkü Frank bok olduğu için. Evet özellikle. Hadi yaz.
Hadi bakalım. Aa, şu Yuri adam güçlüye benziyor. Hocamın ağzına sıçacağız. Gidin lan. Gidin. Gidin. Git. Hayırdır birader. Ver lan topu. Ağzınıza bokunuzu kır. Lan. Yes! Yes! Adam be! Bizi geride bırakmayacağınızı biliyordum. Hadi. Aferin. Beyler ben direkt gücümü kullanırım. Lan mallar niye atmıyorsunuz? Orospu çocukları. Ya gidiyorsun ya, ne atmıyor? Sen kendini çok zeki sanıyorsun. Ben senin gününü gösteririm. Velet bak o topu kaçırma. Senin ağzını burnunu kırır. Adam inadına yani can çekti. Neyse, yıldız oyuncu kimmiş? O yıldız oyuncu benim. Teşekkürler beyler. Ve bir şey alacağız, bir şey alacağız. Aldık. Ne aldık? Ha, idare eder. Pam almaya gidiyoruz ya. Pam sanki çok bir bok yapan. Şimdi nereye seçelim başka? Başka sıcak bölge, sıcak bölge. Sıcak bölgede sekiz bit kullanayım. Sıcak bölgeyi yenemem. Çünkü sıcak bölge zor yer. Neden zor yer diyorsanız e, böyle bu yavaş yürüyor ve benim takımım göt oldu. Koşun la koşun. Bak ben şunu kapmaya gideceğim. Woo, woo, woo. Gelmeyin lan. Lan o nasıl bir... Abi yeniyor muyuz? Hayır.
Yenilmeyeceğiz. Adamlar dalın şuna. Hayır, buraya almanız izin yok. Yürüyün gidin amına. Dal dal. Yes! Yes! <laughs> O burayı yendik. Her yeri yendik oğlum. Tamam geç geç. Onu geçsene. Hı. Buradan herif ya. Hı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Ne olur <laughs> abone olun yani. otuz dört aboneyle kalmak kim ister? Neyse görüşürüz. Destek verenlerine de çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.